Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün BİM'e gelen arabaları inceleyeceğiz. Burada çok iyi şeyler var. Yani şunu sayma. Bu değişik bir şey. Bunu da açılımını yapacağız. Polis arabası mıdır nedir? Volkswagen Type 3 Bus 2 Bus. Bir de Lamborghini Terzo Millenio var. Arkadaşlar bu arabaları BİM'den aldık. Yani birini annem aldı. Diğerlerini ben aldım. Taşınma hangisiyle başlayalım? Şu benim görmediğimle başlayalım. Bunu böyle bir şey olduğunu yani görmedim ben. Bu arada ilk galiba neyse. Bakalım. Bu araba gerçekte yok. Tekerlek nasıl dönüyor? Aslında kaliteliymiş. Ha. Ama gerçekte yok ya bu. Detayları da bile yapmışlar. Bu da anahtarı. Şöyle çöpleri alalım. <laughs> Nasıl oluyor acaba? Aa! Arkadaşlar çok iyi oldu. Bakın şöyle. Ama gerçekten güzel ya. Anne. Bak çok iyi. Tamam. Kenara geçelim. Sıra Volkswagen Type 2 Bus. Fresh metal. Metalmiş. Ya bak buna özel şöyle yer yapmışlar ya. Zaten daha demin böyle bir şey vardı. Sonra yapmış. Lisanslılar büyük ihtimalle.
Güzel ha. Bir de bu 89 lira mıydı? Detaylara bakalım. İçi gözükmüyor. Volkswagen logosunu yapmışlar. Farlar var. Şunları da yapmışlar. Yapmışlar.
퇴근 시간에 강변북로 맨날 막혀. 한남대교부터 막히니까 중간에 이태원으로 빠져가지고 시내로 들어오지 않으면 더 빨라요. 어, 그렇지. 약속했으면 시내로 가는 게 제일 빨라.
<laughs> Ona en iyisine geçiyoruz. Onu güzel açalım ya. O çok iyi açtım ha. Şunun güzelliğine bakın ya. İyi. Şimdi bunun da detaylarını inceleyelim. Şu detaylar yapılmış ama şimdi bunun da içi gözükmüyor. Tekerli. Aa, burada bir yapım hatası var. Teker. Niye böyle? Tam boyamamışlar. Değişik. Bir şey diyemiyorum. Motor. Altta detay hiçbir şey yok ya. Şimdi şuna da bir bakalım. Bu arada bir şey yapacağım. Eyvah araba düşüyor. Eyvah arabalar düşüyor. Eyvah arabalar düşüyor. Tamam, devam edelim.
Çöplerin hepsini kaldırdım. Oh. Şimdi böyle tek bir şey var. Şöyle yapalım. En sevdiğimden en az sevdiğime, bak şu ikisi arasında kaldım ya. Aslında bu sanki, aslında hepsi güzel de ayrı bir güzel sanki. Aslında en havalısı polis büyük ihtimalle. Ona göre ama bu arada şöyle bir şey de yapacağım. Şu hızı görebiliyor musunuz? Aa, oradaki başka bir arabaya çarptı. Bu arada. Olur. Şöyle yapalım. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Geliyorum. Geldim. Araba hızlı. Bu arada çarptı araba da bu neymiş? Majorette markası. Hangi model? Vaxir, pardon, Citroen C3 C3. Bunu da inceleyelim. Bu iç detayları yapılmış. İyi, güzel. Oh. Arkadaşlar bu arada yeni YouTube videosu başladım. Yani yorum. Bir tane kanalımda bir tane video var. Kanalıma abone olsanız bir. Çok teşekkürler ederim. Allah razı olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bitmedi daha. Bunun da amortisörleri yapılmış. Şuradaki cam bu arada parlak. Şurası işte Citroen logosu. İçi de gözükmesi iyi bir şey. C3 Citroen yazmışlar buraya da. Şuna basınca ne oluyor ki ya? Bu da böyle bir araba. Bu arada düşürdüm.
İşte geliyoruz. Bunu da bir inceleyelim. Polis arabasını bir daha. Bu arada <laughs> şunu da yapmışlar. Yani bu masmavi olmayacaktı. Mavi ve kırmızı olacaktı. Çıkıyor mu bu? <laughs> 416 ne alaka? Şurada 04 yazıyor. Metal gibi. Bir şey deneyeceğim. İnşallah arabayı çizmiş olmam. Dur, heh, şöyle. Oha. Oha. <laughs> Çok ilginç oldu. Geri geldim. Bu kadar polis logosu. Ne yazıyor bir dakika? Gelmeyi bir şey yazıyor ama. Neyse. Volkswagen. Böyle daha iyi olmadı mı arkadaşlar? Volkswagen logosu yapılmış demiştim. Farklı. Boyama. Detaylar iyi. Ama kutusunda şurada mı? Şurada mı ne? Garip bir şey vardı ya. Siyah bilekli gibi bir şey var. Bir tek bunun alt detayları var. Bunun biraz var. Bu aslında konumuz değil. Bunda da zaten bir tek yani bir tane boru falan yapmışlar. İşte böyle bir araba. Oha, elimde. Sıradaki arabamız Lamborghini. Bu kral ya. Kral kral. Şöyle ama çizeler yok bu arada bunlarda galiba. Hiç gözükmüyor demiştim. Bu da var. Şu detayları da yap. Arkası bomboş. Bu arada şu hocam da çok sanki yıpranmış alttan. Ay üstü. Ama alttaki yani garip.
Böyle iyi güzel bir model. Şimdi <laughs> değişik yine garip şeyler deneyeceğiz. Yok ya, böyle olmaz değil mi? Evet arkadaşlar, bugünkü incelememizde <coughs> şu üçünü işte ekstra gibi oldu. Bekleyin bir dakika. Başka bir marka ha bu arada. Şöyle bir anahtar. <coughs> Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar gelecek. Bu arada inşallah. Görüşürüz.